Şöyle nasıl diyeyim, acil bir durum olsa aslında yırtarız da.
Nasıl acil? Nasıl?
Acil durum.
Nasıl ama nasıl bir acil durum ki? Ha? Bilal!
Ha!
Garson Bey imdat!
İmdat, babam gitti.
Hocam!
Boğuluyor.
Efendim ne oldu, iyi misiniz?
Ee, babam çok kötü. Boğazına bir şey kaçtı da garson bey abi. Beni dışarı çıkarın diyor.
Beni dışarı çıkarın diyor.
Dışarı çıkma, çıkaralım mı?
Hiç gerek yok hanımefendi. Bu tip boğulma durumları için benim eğitimim var, bana bırakın.
Yok yok.
Bana bırakın.
Ha?
Aa! Ne yapıyorsun lan sen?
Efendim Heimlich yöntemiyle çıkaracağım şimdi, merak etmeyin.
Hemlik yöntemi mi?
Bilal! Kocam iyi misin? Ne yapıyorlar sana?
Babam.
Ulan! Ulan hesabı geçirdikleri yetmedi.
Yeter yeter. Yeter.
Ah!
İşte bu kadar.
Ah, keşke... Keşke boğulsaydım ya. Keşke boğulsaydım. Resmen gecenin özeti gibi oldu bu ya.